İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Honor 10 GT modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihazınız arızalandığında, bir teknik problem olduğunda, cihazınıza virüs bulaştığında, arızalandığında, servis işlemleri esnasında, servis sonrası veya servis öncesi yapılabilecek işlemlerdir. Her kullanıcı yapabilir. YouTube'da videoları var ya da hard reset ile alakalı makaleler var. Bunları incelemenizi öneririz. İşleme başlamadan önce cihazınızı kapatmanız gerekiyor. Cihazınızı kapattıktan sonra ses açma tuşuyla güç düğmesine basılı tutuyoruz. Bu esnada Honor logosunu göreceksiniz. Mavi bir ekran şeklinde veya farklı renkte. Yazılımına göre değişir. Daha sonrasında Recovery yani kurtarma ekranı karşımıza çıkacak. Bu menüde Reboot System Now, Wipe Data Factory Reset ve Wipe Cache Partition menüleri var. Bu menülerden biz Wipe Data Factory Reset'i seçiyoruz ki sıfırlama yaparken zaten genellikle bu seçeneği seçmeniz lazım. Eğer işleminiz sıfırlama dışında başka bir işlem değilse kesinlikle diğer menülere tıklamanızı önermiyoruz. Çünkü cihazınızda belki de bilmeden kalıcı hasarlara sebebiyet verebilirsiniz. Sonra Wipe Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Bu işlemden sonra cihazımızın sıfırlama işlemi başlayacak. Cihazınızın mevcut durumuna göre uzun da sürebilir, kısa da sürebilir veya bir arıza varsa işlem esnasında hata da verebilir. Bu süreçte beklemeniz gerekiyor. Eğer cihazınızda bir problem yoksa kesinlikle açılacaktır ve işlem devam edecektir. Bu esnada belirttiğimiz gibi sıfırlama işlemi yüzdesel olarak devam ediyor. Cihazınıza herhangi bir şekilde kapama veya diğer tuşlara dokunma işlemi yapmadan bu süreci beklemeniz gerekiyor. Bu süreç sonrasında cihazınızdaki tüm veriler temizlenecek. Hasarlı yazılımlar, hasarlı dosyalar ve cihazınıza zarar verebilecek bütün her şey kaldırılacak ve cihazınız ilk kurulumdaki haline geri dönecek. Sıfırlama işlemimiz tamamlandı. Belirttiğimiz gibi bu süre kısa da sürebilir, uzun da sürebilir. Tamamen cihazınızın durumuna göre değişkenlik gösterir. Sıfırlama bittikten sonra Reboot System Now demeniz gerekiyor. Bu cihazınızı sıfırlamadan sonra hasarsız bir şekilde açabilmeniz için yeniden başlatmanızı gerektirdiği için bu süreçte biraz zaman alabilir. Bu da tamamen cihazınızın sağlık durumuna göre değişkenlik gösterir. Bu işlemden sonra cihazınızı açıp mail girişini, Wi-Fi bağlantısını yapmanız gerekiyor. Yani tıpkı cihazınızı ilk açtığınızdaki gibi kurmanız gerekecek. İşlemlerden sonra cihazınız kesinlikle eğer bu ekrana geldiyse açılacaktır ve sorun giderilmiş olacaktır ya da sıfırlama işleminiz tamamlanacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü işlem için, her türlü teknik işlem için 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.